Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Genel Müdür Levent Gülbahar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii memnuniyetle. 1957 Ankara doğumlu bir mühendisim. Artık tabii genç mühendis diyemiyorum çünkü yaşım 66.
Estağfurullah.
Ama önce işte İstanbul Erkek Lisesi'ni bitirdim. Daha sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Haberleşme bölümünden mezun oldum 80 yılında. Master yaptım ve 1980'den beri çalışıyorum. Tabii ilk iş hayatım işte o zaman renkli televizyon çok fazla gündemdeydi. İşte ITT Schaub Lorenz'te çalıştım. Daha sonra bu Özal döneminde yazar kasa gündeme gelmişti. İşte Japonya'ya, Omron'a gittim, İtalya'ya gittim. Oradan yazar kasaların teknolojini Türkiye'ye getirdim. Devamında Siemens'te 10 sene çalıştım. Orada daha çok kesin güç kaynakları ve redresör dediğimiz elektronik cihazlar üzerine bir çalışmam oldu. Ve ondan sonra Kenova firmasında data center projeleri üzerine çalıştım. Orada genel müdürlük yaptım. Anel Enerji'de GSM operasyonları ve aynı zamanda birazdan size daha detaylı bahsedeceğim bu güneş enerjisiyle ilgili faaliyetin içinde bulundum. 2007 yılında Türkiye'nin güneş panelini ürettim. 2008'de güneş santralını kurduk. Hatta devamında da 2009 yılında Genset diye tanımladığımız bu Güneş Enerjisi Endüstri Derneği'nin kurucu başkanıyım. Devamında yine aydınlatma teknolojide çalıştım vesaire. Ama sonuçta sektörde birçok faaliyet alanında, yani daha elektrik, elektronik veya onun dışında haberleşme veya enerji konularında da birçok alanda faaliyet gösterdim. İşte 2007'den beri daha çok güneş enerjisine odaklandım. Yine birkaç firmada genel müdürlük yaptım. Panel üretimi üzerine bulundum. Güneş santralları kurduk. Ve şu anda da Birleşmiş Şirketler Grubu'na bağlı Birleşmiş Yeşil Enerji Şirketi'nin genel müdürlüğü görevini yürütüyorum.
Harika bir eğitim ve mesleki kariyere sahipsiniz. Çok tebrikler, daha nice başarılar diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Peki genç mühendislere tavsiyeleriniz nelerdir?
<laughs> Tabii yaş tabii 66 olunca ve de nereden baksanız bir 43 senelik bir mühendis geçmişi olunca birçok tavsiyede bulunmak mümkün oluyor.
Tabii.
Şimdi bir kere şöyle söyleyeyim, ben mesela master yaptım, lisansüstü eğitim yaptım ama tabii o zamanki biraz elektroniğe olan meraktı belki. IT teknolojilerine master yaptım ama o zaman benim kullandığım ürünler ya da teknoloji artık şu anda heba oldu. Çünkü çok daha ileri geçti ve çok fazla anlamı kalmadı ama genç arkadaşlarıma şunu tavsiye ederim. Birincisi kesin MBA, yani Master of Business Administration dedikleri işletme master yapmaları.
Evet.
Bu hangi konuda olursa olsun, ister makine mühendisi, ister inşaat mühendisi, ister elektrik elektronik mühendisi veya endüstri mühendisi, ama mutlaka tüm mühendis arkadaşların bir işletme master'ı yapması bence esas. Onun dışında baktığımız zaman mühendis bize temel kavramları veriyor. İşte elektrik konusunda, mekanik konusunda, işte eğik atışmış, dinamik akışkanlarmış vesaire. Ama asıl mühendis bize verdiği şey analitik düşünmedir. Biz üniversite mezun olduğumuzda Ne bildiğimizi değil, neyi bilmediğimizi çok iyi gördük. Çok az şey öğretilmiş. Ki İTÜ gibi bir üniversiteden mezun olduğunuzda tabii ki teorisini biliyorsunuz ama pratik uygulamalarda çok çok geride kalınıyor maalesef.
Biraz teorik.
O yüzden iş hayatında öğrenmek en önemli esas. Tabii burada en önemli tavsiyem şu olacak. Şimdi mesela gençler mezun oluyor, bir işe başvuruda bulunuyor. İlk dedikleri şey şu: ben ne zaman genel müdür olurum? Ya da işte benim maaşım 40 bin lira olur mu? Dur arkadaşım, öyle değil bu dünya.
Tabii.
Burada öncelikle ilk 3 ya da 5 yıl bu genç mühendislerimizin kesinlikle para için değil, makam için değil, öğrenmek için çalışmaları lazım.
Tabii. Kesin. Kesinlikle.
Yani orada verdikleri, harcadıkları her dakika aslında şirkete yaptıkları bir katma değerden çok kendilerine yaptıkları bir katma değer oluyor. Kendini geliştiriyorlar. Ha bu arada şu da var mesela, işte arkadaşlar diyor ki ya bu benim işim değil. İşte ben elektronik mühendisiyim ama ben işte plastik enjeksiyon işine bana ne ya, ya da mekanikte bana ne? CNC punchlarda bana ne?
Doğru. Maalesef.
Değil. Bir mühendisin aslında elektrik, elektronik, mekanik, plastik fark etmez. Kendi alanında her şeyi öğrenmesi lazım.
Tabii donanım sahibi olacak.
Aynen. Yani dikey entegrasyon tamam. Ama yatayda da bilgi sahibi olması çok çok önemli. Evet, belki kendi konusunda çok dikey olabilir ama yatayı bilmeyen. Şimdi düşünün siz, mesela ben yaptım. Bir firmanın genel müdürüsünüz. İşte elektronik cihaz üretiyorsunuz ama cihazın mekanik parçaları var, plastik parçaları var. Ve bunları da üretiyorsunuz. Ama siz o mekanikteki işte talaşlı imalatmış, punchmış, upgantmış, işte toz boya fırınıymış veya enjeksiyon makinalarındaki işte oradaki maçalı kalıpmış değilmiş, bunları bilmiyorsanız o zaman o firmada siz ancak bir elektronik mühendis olarak kalırsınız ama bir genel müdürlük yapamazsınız. O yüzden her konuda yatayda mutlaka bir şey öğrenilmeli. Sadece dikeyde kalınmamalı. Ha, bu arada tabii bir konu daha var aslında. Yine mühendis arkadaşlarımızı ilgilendiren. İşte ne dedik? Elektrik mühendisi, makine mühendisi, sanayi mühendisi, inşaat mühendisi, kimya mühendisi. Hayır, öyle değil aslında. Mühendislik yukarıda bir kavram ama onun altında birkaç ana açılım var. Saha mühendisi, şantiye mühendisi, Ar-Ge mühendisi ve sistem kalite mühendisi. Yani bir insanın ruhunda aslında, çünkü her mühendis her işi yapamaz. Mesela presentable giyimlidir, konuşması çok güzeldir, diksiyon iyidir. Bu kişi çok güzel bir satış mühendisi olabilir. Ama yaratıcılığı yoksa Ar-Ge mühendisi olamaz. Veya 7/24 çalışmayı göze almıyorsa bir şantiye ya da bir teknik servis mühendisi olamaz. O yüzden öncelikle kendi ruh yapısına, beyin yapısına bakıp evet ben mühendis olacağım ama işte şantiye mühendisi mi, saha mühendisi mi, kalite mühendisi mi, üretim mühendisi mi ya da Ar-Ge mühendisi mi, ona göre kendine yön vermesi gerekir.
Kesinlikle. Yetenekleri doğrultusunda olmalı.
Aynen.
Peki sizin en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Bir kere en başta şöyle söyleyeyim. Yani her zaman ben girdiğim bir işte öncelikle bir proje planı oluşturuyorum. Onunla ilgili yeni bir işe giriyorsak mutlaka bir SWOT analizi yapıyoruz. Nedir SWOT analizi biliyorsunuz mutlaka. Zayıf yönler, güçlü yönler, tehditler ve fırsatlar. O girdiğiniz alandaki önünüzdeki açık olan imkanları veya zorlukları veya güçlü, zayıf bilmiyorsanız zaten bu konuda çok fazla yol kat edemiyorsunuz. Bu değil mi? İnşaatta da böyle, makinede de böyle fark etmiyor ama her mesele bu var. Ha bunun dışında fizibilite hazırlamayı çok iyi bilmeniz lazım. Yani bu işin maliyeti nedir? Bunun işte malzeme payı nedir? Bunun işçi payı nedir? Bunun piyasa fiyatları nedir? Kaça satarım? Kaça mal ederim vesaire. Ve en önemli şey de burada yine marketing ve benchmarking yapmak. Yani rakiplerin analizini yapacaksınız ve kendi pazarınızı çok iyi analiz edeceksiniz.
Kesinlikle.
Rakiplerin bir adım önünde olamazsanız hiçbir zaman kazanamazsınız. Şimdi ben iş hayatımda her zaman için girdiğim işlerde önce bir proje planı oluşturuyorum, bir fizibilite oluşturuyorum ve o fırsatları değerlendirir şekilde, yani krizleri fırsata dönüştürme imkanlarına bakıyorum. Ama en önemli şey de burada bence rakipten bir adım önde olmak için farkındalığı nasıl yaratabilir ona bakıyorum.
Kesinlikle. Peki başarınızı neye borçlusunuz? İlaveniz var mı?
Tecrübelere diyebilirim. <laughs> Yani şöyle, biliyorsunuz insan hayatta birçok yenilgi alır veya başarı sağlar. Yani %100 başaran, hep kazanan bir kişi yoktur. Varsa da çok nadirdir. Ben de hiçbir zaman hepsini kazanmadım. Birçok mücadeleye girdik, birçok iş hayatındaki şeylere girdik. Bir kısmını kaybettik, bir kısmını kazandık. Ama en önemli şey burada ki ben kendi onu görüyorum. Kaybettiğimiz şeyden ders alabilmektir. Yani o aslında altın yumurtalar, kaybettim ben vazgeçeceğim değil. İngilizce çok güzel bir laf vardı, belki duymuşsunuz. Never give up. Asla vazgeçmeyeceksiniz. Umudunuzu yitirmeyeceksiniz. Ama neden kaybettiğinizin yine bir analizini yapıp ondan ders çıkartırsanız bir sonraki kazanma şansınız daha güçlü olur.
Kesinlikle. Peki güneş enerjisi konusunda çok tecrübelisiniz. <laughs> Bu konudaki çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Tabii memnuniyetle. Az önce bahsettiğim gibi yani güneş enerjisi daha Türkiye'de yoktu diyebilirim. Yıl 2007. Ve biz üniversiteden, daha sonra Muğla Üniversitesi rektörümüz bir hocamızla, Profesör Şener Oktik hocamızla ve Marmara Üniversitesi'nden doçent doktor Mustafa Tırıs hocamızla, o da kendisi MAM Enstitüsü Başkanıydı. Buradan da sevgilerimi sunuyorum kendilerine. Ve ben o zaman ANEL'deydim ve dedi ki Türkiye'de bir yenilik yaratalım. Ne yapalım? Hep dedim rakiplerden bir adım önde olma. Türkiye'de olmayan şey ne? Güneş paneli. Türkiye'de olan şey ne? Güneş enerjisi. Dedi Türkiye'de, çünkü yapılanların hepsi ithal geliyor. Türkiye'de güneş paneli üretim dedik. Teknolojiyi tam bilmiyoruz. Hangi makineler var? Kimler ne üretiyor? İşte hocalarımızla beraber Almanya, İtalya'ya gittik. Oradaki teknolojileri öğrendik ve ilk olarak 2007 yılında Türkiye'de güneş paneli ürettik.
Neyse.
Ve 2007 yılında Türkiye'de toplam kurulu güç 2 megawattı. Bugün 2 megawatt çok komik bir şey. Yani bir fabrika çatısı bile 3-4 megawatt olabiliyor şu anda.
Çok az.
Toplam kurulu güç 2 megawattı ve Ümraniye'deydi.
Neredeydi yeri?
Bizim tesisimiz Ümraniye'de, Anel İş Merkezi'ndeydi.
Ne güzel.
Ve arkasından 2008 yılında ilk 1.3 megawatt gücündeki güneş santralini Kıbrıs'ta kurduk. O da bir Avrupa Birliği projesiydi. Ve devamında 2009 yılında bizim bu sektördeki 13-14 arkadaşla bir araya geldik. Ve onlarla beraber Genset adındaki derneğimizi kurduk. Güneş Enerji Sanayici Endüstrisi Derneği. Ve o Genset'in zaten kurulmasıyla beraber Türkiye'deki ki o dönemde mesela Günder vardı. O biraz daha kamu tarafındaki bir dernekti. Ama özel sektör dernekleri bir araya toplanmaya başlandı ki şu anda Genset yaklaşık 160-170 üyeye sahip. Türkiye'nin en büyük derneği durumunda. Ve güzel olan şey şuydu. O dönemde biz 2010 yılında Türkiye'nin 2020 yılı için, yani 10 yıllık geleceğini belirleyecek olan bir yol haritası çizdik arkadaşlarla. Ve o dönemde 2020 yılı için Türkiye'de 8000 megawatt bir güneş enerjisi hedefi koyduk. Ve hakikaten Türkiye 2020 yılında 8000 megawatt'a ulaştı.
Ne güzel.
Tabii bu dönemde enerji bakanlarımız değişti, onların katkıları oldu, birçok mevzuatlar gündeme geldi. Ama Türkiye geç de olsa güneş enerjisi konusunda artık yol almaya başlamıştı. Ha, bugün geldiğimiz nokta yeterli mi? Değil. Şu anda Türkiye'de yaklaşık olarak 11.000 megawatt civarı bir kurulu güç var. Yaklaşık rüzgar tarafına bakarsak orada da 12-13 bin megawattlar civarında. Ama Türkiye'nin mesela 2035 yılı hedefi 53 bin megawatt sadece güneş enerjisinde. Ve Türkiye'de bu potansiyel var. Yani Türkiye'de güneş enerjisi şu anda sadece güneş enerjisi Türkiye'nin tüm ihtiyacını bile karşılayabiliyor. Ama bu teorik bir hesap. Çünkü pratikte baktığınız zaman baz enerji denen bir şey var. Yani 24 saat aynı seviyede, aynı kalitede enerji sağlayabilme. Güneş gündüz var, gece yok. Hava bulutluyken az ya da hava bulutluyken bulutlu değilse az ama çok, ama bulutluysa az.
Tabii.
Kışın daha düşük oluyor. Rüzgar için, res için işte var veya yok ama bir kömür ya da bir hidrosantralı, elektrik santralı gibi sürekli aynı enerji sağlayamadığı için baz enerji kabul edilmiyor ve bu nedenle de trafo merkezlerinin belli bir kısmındaki kapasiteye bağlanabiliyorsunuz. Ama şu anda biliyorsunuz belki depolamalı denilen sistemler devreye alınıyor. Onlara lisanslar verilmeye başlandı. Depolamalı bir güneş veya depolamalı bir rüzgar santralı olduğunda tabii ki artık bir baz enerji olabileceği için çok daha yüksek kurulma yapılacaktır. Ve bizim de beklentimiz inşallah bu yönde Türkiye'nin hakikaten layık olduğu yere oturması.
Çok güzel. Şu anda görev aldığınız firmada neler yapıyorsunuz? Hedefiniz, vizyonunuz nedir?
Evet. Az önce belirttiğim gibi firmamızın asıl grup firmasına baktığımızda Birleşim Şirketler Grubu ağırlıklı birleşim mühendislik ve Erde mühendislik olarak ve inşaat olarak da daha çok taahhüt konusunda çalışıyoruz. Türkiye'nin şu anda en büyük elektrik ve mekanik taahhüt firması firmalarımız. Bizim Birleşim Yeşil Enerji ise şu ana kadar lisanslı güneş santralları kendisi satın aldı ya da kurdu ve işletiyor onları. Şu anda Niğde'de, Maraş'ta, Bitlis'te ve Şırnak'ta olmak 4 tane güneş santralımız var lisanslı. Toplam 65 megawatt gücünde. Bir tane rüzgar santralı aldık Yozgat'ta. İnşallah 20 megawatt. Onu da yakında devreye alacağız. Tabii ki hedefimiz burada bizim yavaş yavaş artık böyle 100 megawatt değil de 500 megawattlara doğru uzanmak. Ve zaten şu anda Birleşik Mühendislik ve firmamızın iki tanesi halka açık. Seneye de bizim SPK kod olarak halka açılma hedeflerimiz var. Tabii bu arada bünyemize bir firma daha kattık, Solar Enerji. O da daha çok EPC dediğimiz projelendirme ve kurulum çalışmalarını yapıyor. Dediğim gibi yaşım 66, en az 4-5 yıl daha çalışmayı düşünüyorum. Çünkü her zaman için bilgi, tecrübeye ihtiyaç var. Ve hedefimiz de burada genç arkadaşlar yetiştirerek yavaş yavaş bu sektörün artık ayakta kendi ayaklarının üzerinde durabilmesini sağlatmak.
Ne güzel. Çağımızın en önemli konusu gerçekten sürdürülebilir enerji. Ülkemizde de çok imkanlar var söylediğiniz gibi. Bunların en iyi şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü enerji konusunda yurt dışına bağımlılıktan da kurtulmamız son derece önemli.
Tabii hatta ben size şöyle birkaç rakam vereyim mesela.
Tabii.
Türkiye'nin ilk 6 ayındaki üretimlere baktığımızda mesela ithal kömürden %22.
Hı hı.
Doğalgaz %20.6, lignit 12.7. Yaklaşık olarak %40 küsuru zaten yurt dışı kaynaklı ham maddeden elde ediliyor, üretiliyor. Ve burada ödediğimiz para da 50-55 milyar dolar. Zaten bütçe açığımızın olduğu, dövizin bu kadar kıymetli olduğu bir dönemde yani Türkiye'nin artık yavaş yavaş kendi öz kaynaklarına, bu hidrodur, bu rüzgardır, bu güneştir ama kendi ham maddesine dönmesi gerekiyor.
Tabii. Evet. Kesinlikle. Levent Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna geldik. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Rica ederiz. Şeref verdiniz.
Tekrar iyi günler, hoşça kalın.
Sağ olun efendim, çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.